Dur bir dakika. Bir, bir dakika. Dur.
Selam. Selam.
Konuşuyor mu lan bu?
Evet, konuşuyor.
Selam.
Ne yapıyorsun dört kez?
Bir dakika demeyelim ama bir dakika.
Tırnak değil mi? Tırnaklarımı niye kesmiyorsun?
Ya tırnaklarımı kesiyorum bak sen böyle Hayır, hareket ediyorsun, yapamıyorum bunları ben.
Ellerimi de yıka. Ellerimi yıkasana.
Tamam yıkayacağım.
Ya manyak mısın oğlum, ben yapacağım.
Gel.
Merhaba doktor hanım.
Merhaba çocuğum.
Ben Tahsin'in arkadaşı değilim.
İsabet.
Doğru söylemem. Buna bazı ilaçlar vermemişsiniz.
E tabii canım, bazı ilaçları verdim, bazılarını vermedim.
Her neyse, bu vermediğiniz ilaçlar bunda kayma yapmıyor mu?
E ne bileyim canım ben.
E yapmıyor.
E o zaman mesele yok.
Ya ben Tahsin'in arkadaşı değilim.
E isabet.
Buna bazı ilaçlar vermemişsiniz.
E tabii canım, bazı ilaçları verdim, bazılarını vermedim.
Her neyse, bu vermediğiniz ilaçlar buna kayma yapmıyor mu?
E ne bileyim canım ben.
Yapmıyor.
E o zaman mesele yok.
Ya bak demiyorum ki ben Tahsin için gelmedim.
İsabet.
Buna bazı ilaçlar vermemişsiniz.
E tabii canım, bazı ilaçları verdim, bazılarını vermedim.
Her neyse, bu vermediğiniz ilaçlar buna kayma yapmıyor mu?
Ne bileyim canım, bak salacağım üstüne artık. Salacağım üstüne artık, sinirlendim ben.
Sal lan!
Bak salın.
Sal! Ah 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 Memem düştü.
Bir şey tabii.
Ya ben Tahsin için gelmedim.
E isabet diyorum tamam tabii.
Buna bazı ilaçlar vermemişsiniz.
Bazı ilaçları verdim, bazılarını vermedim, lanet olsun.
Benim uykum geldi.
Lanet olsun.
Sekiz gün sonra. Ben Tahsin için gelmedim.
İsabet.
Ya sekiz gün oldu, anlamadım be. Ben annemi özledim.
Anneni mi?
Kızı bırakıp.
Ana.
Kızı bırakıp.
Ay anne.
Kızı bırakıp.
Baba.
Kızı bırakıp.
Ekmek mi alayım, ne alayım, yumurta alayım mı yumurta?
İki ekmek bir süt al bakayım.
Hi, süt mü?
Sen seversin süt al.
Anneciğim, burası soğuk, sessiz ve karanlık. Çok üşüdüm, üstümü örtsene anne. Anne, anne,
Anne. Tamam dur dur. Dur dur. Seni annemle tanıştırayım. Bayağı sıcak kanlıdır.
Merhabalar.
Gördün mü?
Sıcakmış.
Anamı. Anama ana diyesin, babama baba diyesin. Sen bize gelin gelmeyesin.
Oy.
Ya anlamasın, ben ters konuşmam. Ters ters ters.
Bir dakika.
Ee?
Bir dakika. Bir dakika.
Sakin ol.
Bir dakika.
Sakin ol.
Sen ters mi konuşuyorsun adam?
Aynen öyle değil.
Allah senin cezanı vermesin.
Oğlum doktor bey, ben kendi kaleme gol atmıyordum lan o sırada.
Ah.
Böyle bir pisliğim vardı. Kendi kendime seviniyordum. Bir de dövüyordu sonra.
Ya sekiz gündür senin yüzünden ters konuşuyorsun, baştan söylesene.
La oğlum bin defa demedim mi ben sana?
Kalk seni bir tedavi edelim. Kalk.
Kalkmıyorum şu an. Kalkmıyorum, kalkmıyorum.
Kalk kalk.
Lan kalkmıyorum.
Kalk kalk. Ha.
Ters ters.
Otur bakayım.
<laughs> Böyle gel canım ye.
Şimdi parmağımı takip etmeni istiyorum senden.
Tamam.
<laughs> Takip edeceksin, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım.
La oğlum burada parmak yok.
Burada.
Hocam nasılsınız? İyi misiniz? La oğlum! Gök, burada tavanı gösterme bana.
Tam parmağımı takip etsene.
La parmak!
Parmağımı takip et.
Tamam! Tamam!
Parmağım, parmağım.
Parmak! Bağırma deli gibi çocuğa! Bağırma!
Tamam tamam.
Parmağını görmedim işte. Benim ya, benim bir şeyim yok. Tatil için gelmedim.
Allah belanı vermesin hakikaten ya.
He ne oldu?
Tamam tamam dur.
Ayağıma bastım.
Özür dilerim.
Hayır, hayvana bir şey olacak. Ayağıma değil.
Şimdi karşına yeni bir tedavi uygulayacağız.
Heh. Aa, nasıl bir tedavi?
O sıra boklu bir şey.
O o işte bok varsa kesin sonra.
Kesinlikle.
Vallahi bok varsa sonuçta. O zaman ben gitmeyeyim, bir haber vermeyeyim.
Tamam tamam tamam.
Tamam. Ben bu eli sevdim. Sevebilir miyim?
Gel bakalım.
Yeter be! Lan orada ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Bizi ödedi. Ödemem ben.